Evet, bugün itibariyle restoranlar açıldı, lokantalar açıldı. Ee, renk ayırt etmeksizin her yerde açıldı. Sakarya'mız kırmızı, Türkiye'nin pek çok yeri kırmızı zaten. O yüzden ee, her, her yerde açılma durumu var. Ama Ramazan ayında cumartesi pazar kapalı olacak kırmızı renkli yerlerde. İnşallah bu zaman içinde güncellenir ve kırmızıdan kurtulur şehirlerimiz. E, bugün biz buraya geldik Ada A V M'ye. Şurada usta dönerci açık. Kapalı lahmacun, pasaport pizza kapalı. Popeyes açık. Pideme geldi kapalı. Burger King açık. E, Bursa Kebap Evi açık. Zaten Bursa Kebap Evi paket servise devam ediyordu. Diğerleri paket servis yapmıyordu bu A V M'de. Sakarya'nın aslında üç numaralı A V M'si bu. İlk birinci kurulan fakat e, şu andaki doluluk açısından üç, üç numaradaki A V M'si. Evet, Usta Dönerci'de çiğ köfte kampanyası katıldık. Yani iki adet dürüm on üç doksandı. Ee, burada bir indirim var herhalde. üç lira bir indirim. on lira doksan kuruş ödedik bu dürümlere. Ee, tabii bizim şeydeki e, neydi o? Pir kebaptaki dürümü tutmayacaktı ama gayet yağı falan güzel gördüm. Evet. Yani fena değil. Marulunu güzel beğendim. Marulu güzel. Yani içindeki dürüm şey, çiğ köftesi az belki ama en azından şöyle bir masaya oturup masaya oturup yemek yemek. Amacımız buydu zaten. Amacımız ne yediğimiz ne içtiğimiz değil bugün. E, lokantaların, restoranların uzun süre kapalı Sakarya'da. E, Kasım ayından beri sanırım kapalı. Kasım, Aralık. Kasım sonudu belki. Bilmiyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart. E, dört aydan fazla kapalı bir kere. beş ay değil ama dört aydan fazla kapalı. Onun için amacımız böyle bir yerde oturmaktı. yüzde elli kapasiteyle açık burası. Zaten bomboş masalar. İnsanlar henüz alışamadı tabii. E, araya Ramazan da girince, Ramazan'da kapalı olunca işletmeler yarı yarıya açmayı düşündüler. Bakalım biz de tadımına bakalım. Çiğ köfte bayağı aşağıda kalacak ama önce şu dürümü bir ayırayım ben. E, hamur kısmını ayırdım.
Bölümü güzel. Yani çiğ köfte bölümü güzel. Marulu güzel. Nar ekşisi. Aslında vardı, suluydu belki ama. Evet, nar ekşisi. Yani ortada kaldı. Nar ekşisi biraz az. Hı. Bunun dışında güzel, evet. Lokanta, restoranlar açıldı. İnşallah devamı gelir. Ülkemize hayırlı olsun.